Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bugün koyunları tuzluyoruz arkadaşlar. Ee, maalesef yerimiz olmadığı için asfaltta koyun tuzlayacağız arkadaşlar. Çünkü taş yok. Yaylada taş vardı, şey vardı. O yüzden e, koyunları böylece tuz getirdik. Eşeğin yükünde tuz getirdik. Şimdi tuzlayacağız arkadaşlar.
Oo, çoş. Evet arkadaşlar, amcamın oğlu su tuz serpiyor. Biraz uzaktır ama. Böyle koyuna da vereyim.
Evet amcaoğlu, tuzumuzu serptik.
Ah.
Maalesef yoktu diye.
O da koyacak.
Ver bakalım amcaoğlu. Evet arkadaşlar, böylece tuz serptik. Taş yoktu. Mecburen böyle yaptık. Bugün pazar günü arkadaşlar. Pazar günü arabalar fazla gelmedi çünkü yoludur zaten. Bu yüzden böyle serptim. Oo! Yaklaşık bir aydır arkadaşlar tuz yememiş. Mecbur. Yer yoktu. Oo! Tamam oğlum, dur tamam. Tamam da gördü. Ha haber yolu uncu bir ne kabi? Ha.
Le. Evet arkadaşlar, böylece doyduk. Tabii ki çok verdik. Bir çuval verdik arkadaşlar. Çuvallar yirmi kilodan fazla, yirmi beş otuz kilodur. Biraz kaldı ama sonra bunu da yiyecek, yani ziyan olmaz.